Münafık, kitap yüklü eşek gibidir. Münafıklar da tüm yaratılmışlar gibi Allah'ın kontrolünde olan aciz varlıklardır. Allah dilese münafık diye bir varlık yaratmaz ve Müslümanlar içerisinde böyle bir fitne unsuru da olmazdı. Ama sonsuz aklın sahibi olan Allah pek çok hayır ve hikmetle münafıkları yaratmış ve onlara şeytani bir zeka vermiştir. Münafıkların bu şeytani zekaları Müslümanların Kur'ani aklı karşısında her zaman için yenilmeye mahkumdur. Bu münafık zekası onlara ancak küçük ve sinsi oyunlar oynamada ya da küfre kendilerini beğendirecek vasıflar kazanmada yardımcı olur. İşte münafığın sahip olduğu bu zekayı kullandığı alanlardan biri de küfrün gözüne girebileceği şekilde kendisini yetiştirmesidir. Herkesin çok iyi bildiği gibi cahiliye kültüründeki insanların en çok önem verdikleri bir insanın tahsili, kariyeri, makamı, genel kültürü, bilgisi, modernliği, konuştuğu yabancı diller, okuduğu kitaplar, bilgi sahibi olduğu fikir akımları, gezdiği gördüğü yerler gibi konulardır. İşte küfre kendisini beğendirebilme arzusu içindeki münafık da bu kriterlerin hiçbirini gözden kaçırmamaya çalışır. Müslümanlar arasında elde ettiği imkanlarla kendisini bu yönlerde olabildiğince yetiştirmeye ve küfrün ideal insan modeline uygun hale getirmeye çalışır. Bu yüzden de genel kültürünü arttırmaya büyük özen gösterir. İnkar edenler arasında işe yarayacağını ve onlar arasında kendisine itibar kazandıracağını düşündüğü her türlü bilgiyi, genel kültürü öğrenmeye çalışır. Hayatı boyunca belki de hiçbir zaman işine yaramayacak bilgilerle dolu kitapları ardı ardınca okur. Müslümanların imkanlarından da istifade ederek hem internet üzerinden hem televizyondan hem de kitaplardan sürekli olarak bilgisini arttırmaya çalışır. Elbette ki bir insanın genel kültürünü arttırması, hemen her konuda bilgi sahibi olması güzel bir şeydir. Müslümanlar da genel kültürleriyle dikkat çeken insanlardır. Ama onlar öğrendikleri tüm bilgi ve birikimi insanlığın hayrı için iyi, güzel ve doğru olan bilgilerin gün yüzüne çıkması için kullanırlar. Münafık ise tüm bunları hiçbir yerde kullanmak için değil, sadece küfrü hava atabilmek, kendince iyi bir puan alabilmek için öğrenir. Zaten öğrendikleri de genelde Sümerler'de keçiler ne yerdi, Afrika antilopları hangi otu sever, kızıl derililer hangi çayı içerdi gibi hiçbir işine yaramayacak ama sadece bilgisiyle züppelik ve sükse yapmak için kullanacağı detaylardır. Gelin size Brezilya'daki koyun sayısını anlatayım der. Amacı kendisini dinleyen insanları şaşırtmak ve kendisi için ne ilim varmış bunda dedirtebilmektir. Gerçekten de bunları duyduklarında küfürden onu dinleyen insanların bir anda nefesleri kesilir.
Müslümanlar hayatlarının her anını insanlık için faydalı bir şey yapmaya ayırırken bir yandan genel kültürlerini de arttırırlar. Ama münafık gün içinde tek bir faydalı eylem yapmayıp boş boş oturur. Ne insanlığın kurtuluşu, ne İslam ahlakının dünyaya yayılması, ne dünyadaki zulmün durdurulması onu ilgilendirmez. O tüm gününü kapsayan boş vakitlerini küfrü kendine hayran bırakabilmek için kitaplar okumaya ve bilgi edinmeye ayırır. Bütün genel kültür kitaplarını su gibi bilir. Ama Kur'an ayetlerinde anlatılanları hayatına geçirip bu ahlakı başkalarına da tebliğ etmekle ilgilenmez. Dahası münafık bir parça bir şey öğrendiğinde, birkaç kitap okuduğunda tüm benliği enaniyetle kaplanır. Kendisini herkesten üstün görmeye başlar. Hatta kendini bir nevi alim ya da müceddit sanacak hale gelir. Oysa ki bir insan ne kadar bilgi yüklenirse yüklensin, ruhunda ve kalbinde boşluk varsa, edindiği bilgileri kullanabilecek bir akla sahip değilse, bu çabası ona hiçbir fayda getirmeyecektir. İnsanı değerli kılan kalbindeki güzellikler, ruhundaki değerlerdir. İnsan edindiği tüm bilgiyi beynine yükler. Ama kalbinde marifet ilmi olmadıktan sonra bunun bir değeri olmaz. Nitekim münafık tüm genel kültür kitapları gibi Kur'an ayetlerini de ezbere bilebilir. Tarihte Kur'an'ı, Tevrat'ı ve İncil'i ezberlemiş birçok alim ya da bilgin görünen münafık da vardı. Dillerinde bilgi vardı ama kalplerinde marifet ilmi yoktu. Marifetullah ilmi, kitap satırlarında yazılı olmayan ancak Allah'a yakın olan insanların kalplerinin derinliklerinde gizli bulunan bir ilimdir. Bilgiyi gerçek anlamda kavrayıp kullanabilecek olanlar da ancak bu ilme vakıf olan Müslümanlardır. Allah Kur'an'da bilgi yüklendikleri halde kalpleri bomboş olan münafıkları kitap yüklü eşeklere benzetmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerine Tevrat yükletilip de sonra onu içindeki derin anlamları, hikmet ve hükümleriyle gereği gibi yüklenmemiş olanların durumu, koskoca kitap yükü taşıyan eşeğin durumu gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlayan kavmin durumu ne kötüdür. Allah zalim bir kavmi hidayete erdirmez. Cuma Suresi beş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetimdeki münafıkların çoğunu okuyanlar teşkil eder. Hadisiyle münafıkların çoğunun bilgili ve kültürlü kimseler olduklarını haber vermiştir. Tarih boyunca yaşamış olan her münafık belki yüzlerce kitap okumuş, yüzlerce konu öğrenmiştir. Ama bu bilgi onlara hayırdan yana hiçbir fayda sağlamamıştır. Kalplerinde iman olmadığı için sahip oldukları bilgi onları sadece kitap yüklü eşekler konumuna getirmiş, imansızlıklarıyla dünyada da ahirette de kendilerini felakete sürüklemişlerdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh da bir sözünde münafıkların bu özelliğini şöyle dile getirmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bu ümmet hakkında en çok korktuğum ilim sahibi olan münafıktır buyurarak en büyük endişesini dile getirir. Bilgili münafık nasıl olur sorusuna dilleriyle alim, kalp ile amelleriyle cahil olmakla şeklinde cevap verir. Ramüs el-Ehadis, Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi, sayfa yüz on üç.